Hepinize iyi günler. LEVAY T V'den yeni bir videomla, yeni bir içerikle beraberim. Şu anda bir köy evinde, bir köy bahçesindeyim. Şu dikkatimi çekti. Bu bir salça arkadaşlar. Kışlık, e, kahvaltılık, kışın e, acılı, acı biberli salçaymış.
Kışın.
Aşağı doğru inelim. Mustafa amcanın sesi geliyor. Daha önce beni misafir etmişti. Kolay gelsin Mustafa amca.
Hoş bulduk.
Nasıl, nasılsın?
Sağ ol. Aynı bildiğin gibi usul usul.
Yine çalışıyorsun, yine bahçedesin.
E, bahçe bakım temizlik. Öyle işte.
Bu nedir acaba?
Ya bu benim bir torun var Ömer Efe de.
Evet.
Ya bu öyle kaykay isteyip duruyor. Ben de ben de bunu böyle bir Karadeniz kaykaları şeyi kay, Karadenizlerin kaykayı gibi.
Oo, çok vallahi çok orijinal bu.
E, tabii canım.
Çok güzel. Vay vay vay.
Ha, mekanik şey e, kaval.
Bu tekerleri falan çok orijinal. Tahtası zaten güzel.
Tabii.
Mustafa amca nasıl bahçe ürünleri nasıl gidiyor? Var mı ürünün?
Ya kış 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 sebzesi başladı gayrı.
Başladı mı?
Taze fasulye.
Oo. Ürünlerin var mı?
Tabii çok.
O zaman seninle şöyle bir şey yapalım. İddiaya girelim. Bir kovan var mı senin kovan?
Neye gitti? Ko
Senden diyeceğim bir tane kovaya senin ürünlerinden birer tane dolduralım. Ben diyorum ki bence sen o kovanı hepsi dolmaz. Sen ne diyorsun? Doldurabilir misin? Ama farklı olacak ürünler.
ya kova almaz bunu.
Almaz mı diyorsun? Hadi o zaman başlayalım bakalım. Evet LEVAY T V izleyenleri, şimdi Mustafa amcayla bir iddiaya girdik. Bu kovaya bahçesindeki ürünlerinden birer tane, tabi tabi birer tane koyacak.
He. Nane desen nane.
Ben dolduramaz diyorum. Bakın kova gayet büyük. Bakalım test edeceğiz. Hep beraber göreceğiz.
E gel şu, na, şuraya koy.
Tamam, başlayalım.
Dur, dur. Ha bak bu nanemiz.
Tamam, naneden başlayalım. Oh, mis gibi kokuyor nane. Tamam, naneyi koyduk. Oh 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 arkadaşlar naneye bakar mısınız? Bunlar hepsi organik. Tamam, nane başka.
Şurada kekik var, bir de kekik.
Tamam, kekik de olur. Bahçe ürünlerinden bakalım kovayı doldurabilecek miyiz?
Şuraya yaklaştır görürsün bak.
Tabii. Oo.
Bu e, baharatların içine koyduğumuz kekik bu.
Evet arkadaşlar, şu anda kokuyu hissetmeniz lazım. Hem nane hem kekik harika kokuyor. Evet, bunu da koydun. Tamam, bunlar zaten fazla yer kaplamaz aslında. Ben dolduracağını zannetmiyorum.
Ee,
Bakalım, devam edelim.
orada orada yanılıyorsun.
Hadi bakalım.
Orada hata yaptın.
Hata mı yaptım? Eyvah.
Ee, gel bakalım. Şimdi burada bir elmamız var.
Elma. Tamam.
Bu elmanın adı Fuji elması.
Fuji.
Fuji.
Tamam.
Ha, bunun başından e, elma koparacağız.
Fuji elmasını severim ben.
Şimdi de dur bakayım bir.
Evet, LEVAY T V farkıyla izliyorsunuz. Mustafa amcayla iddiaya girdik. Ben dedim ki o kovayı dolduramazsın bahçe ürünleriyle. Mustafa amca da bahçe benim diyor, ben biliyorum diyor. Hatta almayacak diyor. Oo, şu elmaya bakalım. Tamam, bir tane koyduk.
E, Fuji elması. Zaten
Tamam, devam edelim.
şimdi şuradan gelelim.
Tamam.
Şöyle.
Bir gra greyfurt koparacağım, greyfurt.
Oo, greyfurt da mı var? O yer kaplar ya. Eyvah eyvah eyvah. İddiaya girmeseydik mi?
Buraya az bir kenardan gel.
Tamam. Dikkat etme.
Buraya ekilmiş. Şurada kenarda.
Peki, tamam.
Hangi?
Heh.
Bak.
Nerede greyfurt'un?
Bunlar bunlar greyfurt.
Oo, oh, oh. Tam bir C vitamini. Bakar mısınız arkadaşlar?
Sararmış bak.
Çok güzel. Tamam, bundan da bir tane kopar Mustafa amca.
Bu içi e, kırmızı, kan kırmızı olan.
Evet.
Sarı değil.
Kırmızılı kanlı.
Ha.
Sende de makas var hep yanında.
Aa, işim bu.
Tamam. Devam edelim.
Şimdi burada e, limonumuz var.
He, limon.
Ha, bu da limon.
Oo, limon da çok yüklü ya.
E, şimdi şöyle gidelim şurada büyüklerine kadar. Yana dikkat et.
Aman arkadaşlar, biraz bahçeden çıkarken dikkat ediyorum. Heh.
Ha. Şimdi şöyle az bana meydan ver.
Tamam, veriyorum.
Büyüklerinden koparalım.
Olur. He, büyüğünden koparacaksın, dolduracaksın kovayı.
Tabii. Şu kovayı tut bakalım sen.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu ana kadar nane, kekik, Fuji elması ve greyfurt koparttık. Kovaya koyduk. Ben kazanacağım gibi ya. Bak daha o greyfurt şey limon da konuldu şu anda. Biber.
Ha, biber de koyalım madem. Ama bu
Bu biber. Tam diğer biberlerinden de olabilir, fark etmez. Hangisini istiyorsan.
bu e,
Tabii biber çeşitlerinden ayrı ayrı oldu. Tamam.
bu bu çok acı biber ya. Şey, ha, tehlikeli.
Oo, acı biber. Tamam. De.
Şuradan
Burada ne koparacağız?
erik koparacağız ama eriği bitirmiş mi hanım ya?
Erik kalmamış mı? İyi, şanslıyım.
Erik dur.
E...
Var var, burada bir tane var.
<laughs> Evet, bir tane yakaladı Mustafa amca.
Ha bak.
Bu ne eriği oluyor? Bir yakından görelim.
Bu aynı İtalyan.
Angelika mı?
Angelika işte. Dışı böyle, içi kırmızı.
Oo. İçi kırmızı mı? Bakar mısınız arkadaşlar eriğe?
Bu içi kırmızı. Kestiğin zaman içi pancar gibi aynı bunun.
Tamam. Biraz sonra ben ona bakayım. Devam edelim.
Bu kebap eriği mevsimi geçti.
Geçti. Buradan koparacağım bir şey var mı?
Ondan sonra yok, buradan şuraya geliyorsun. Bak.
O çiçeğin, bir çiçeğin güzelliğine bakın.
Şimdi bunu tutuyorsun.
Tamam.
Ben buradan bir tane hangisini koparayım? Bu da şey olmuş ama şu çatlamış.
Oo, bu nedir? Tanıtın bir taraftan.
Bu, bu cennet meyvesi ya.
Oo, cennet meyvesi harika. Çok seviyorum cennet meyvesini. Arkadaşlar herhalde iddiayı kaybettim. Şöyle yakından gösterelim. Oh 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 harika görünüyor. Evet, koyduk.
Bu cennet meyvesi.
Devam edelim.
Bunu şunu da çok sarı duruyor.
Tam tam onu da kopar. O da olur. İki tane de koparabiliriz yani. Heh.
Ya koparız da şurada da tut bakalım.
Tutuyorum.
Şey eriyecek ya. Bol bol yeriz ya.
Bunu oraya varınca üstüne çıkaralım da.
Of of.
Ezilmesin altta.
Tamam.
Şimdi şuradan hünnap.
Ben tutayım. Hünnap.
Ee, bu hünnap.
Hünnap hangisiydi? Heh. Hünnap'tan üç tane koparabiliriz.
Üç olur, dört olur.
Arka tarafta ne vardı? Nar mı vardı?
Dur, dur bir dakika.
Evet arkadaşlar, bayağı çeşit bol. Sonbahardayız. Sonbahar mevsiminin ürünleri bunlar. Mustafa amca tabii ki bahçesiyle ilgileniyor. Oh oh oh, şu renge bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle yakından bir göstereyim. Bir tane elinizle gösterin.
Bu hünnap tadından çatlamış bak.
Oo. Tadından çatlamış. O kadar yani.
Ha.
Tamam, devam edelim. Nar mı vardı arkada?
Şimdi burada mandalin.
Oo, mandalin, C vitamini.
Evet.
Greyfurt var, mandalin var. Şöyle yakından görelim. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok harika. Tamam, bundan da koparalım. Evet, Levay T V'ye abone olun. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bugün Mustafa amcanın bahçesindeki ürünlerini test ediyoruz. Bakalım bu kova doldurulacak mı?
Ulan bu düştü biri.
Düştü mü? Aman.
Onu da bakarız şimdi.
Tamam, kattık.
Ya şimdi
Nara mı gidiyoruz? Nara nereden gideceğiz?
narı dışarıdan koparalım.
Tamam. Evet, bahçeden dışarı çıkıyoruz şu anda. Şu çiçeklerin güzelliğine bakın arkadaşlar.
Narımız
Oo, abi şuraya bak.
şöyle.
Oh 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 oh. Şunların büyüklüğüne bak.
Bir kilosu dokuz yüz gram geliyor.
Bir tanesi.
Bir tanesi dokuz yüz, sekiz yüz elli gram geliyor.
Of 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 oh.
dokuz yüz gram.
Çok harika arkadaşlar ya.
Bunu en üstüne koyacağım.
Evet, nar.
Şimdi Levent şunları bu bazılarına çatlamış zaten.
Şöyle bir gösterelim. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Bak gerçekten çok büyük. Harika. Şunu da koydum. Evet, kova gitgide dolmak üzere arkadaşlar. Onu da kopar.
Onu koparalım. Başka da var.
Başka, o burada da var bayağı.
Şuraya çekebilirsin.
Oo, oh, oh. Peki evet, e, devam ediyoruz. Bu başka bir çeşit mi cennet meyvesinin?
Bu <clears throat> bunun yumuşamasını dalından kopar yeme elma gibi.
O şekilde yani. He. Yumuşamasını beklemeyeceğiz.
Yumuşamasını beklemeyeceksin. Farkı şu.
He.
Bak şimdi bunu ebadı, onu söyle.
Evet. Bu daha büyük topan.
Bu topan, bu yassı, göğüs kapı.
Yassı. Bu daha sert, bu daha yumuşak.
Ama bu tadı aynı.
Anladım, anladım.
Bunu dalından koparıp elma gibi yiyebiliyorsun. Bunun yumuşamasını bekliyorsun.
Evet.
Arada bir e, şey farkı var. E, yani arama değil de bir meyve çeşit farkı var.
Anladım. Anladım. Kendi arasında farklı çeşidi.
Mesela bu yapbaz, göğüs kapağı, bu yuvar, yuvarlak.
Evet. Doğru. Evet, kova doluyor bu arada.
Kova dolacak zaten, sen gittin.
Oh, eyvah eyvah eyvah.
Sen gittin.
Yandım ben arkadaşlar.
Sen sen hiç iyi yapmadın. Sen hiç bu işi iyi yapmadın.
<laughs>
Kaybettik yani. Bak askıda
Oo.
balkabağı tatlı.
Balkabağı.
Balkabağı tatlı bu. Bu telin üzerinde böyle askıda kendisi meydana gelmiş.
Allah, çok harika. Bunu koparmayalım artık.
Doğmuş.
O çok büyük.
Korktun herhalde.
Korktum, evet doğru.
Ha bak bu da yeni bir, yeni bir tane doğa doğmuş.
Evet, bir tane daha doğuyor. Harika ya. Çok güzel arkadaşlar.
Esas şunu çek. Bak.
Evet, çekiyorum.
İşte bak. Bak.
Oo, oh oh, kabağın büyüklüğüne bakın ya.
Bu telin dışında
Allah Allah, şuraya bak abi. Harika.
bunu he?
Bir saniye.
Ekmek ayvası bu.
Ekmek ayvası mı?
Bu ekmek ayvası.
Tamam.
Bu bu artık e, yumuşamaya başlamış.
Oo.
Koparılıp yenir.
Ekmek ayvası çok güzel olur zaten. Evet arkadaşlar, ben tahminim iddiayı kaybettim. Şu anda kova doldu sayılır.
Şuraya çek lan hepsini.
Oh, oh, harika arkadaşlar.
Bak şimdi bak. Şunu keseyim madem.
Amanı kes. Evet.
Oo, sen kova nerede kaldı? Sen iddiaya girerken bir kendini yapacak.
Ben dolacağım.
Bu biberler suluk biber. Kırmızı.
Öyle mi?
Suluk kırmızı biber.
Tamam.
Suluk kırmızı biber. Bu kızaracak.
Oo, bu çok güzel olur kahvaltıda değil mi?
Bu işte böyle.
Oh, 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 harika.
Bu e, kılacı.
Biber.
Buna da kılacı diyoruz. Hani köftelerin yanında yiyoruz.
Evet. Kılacı anladım.
Bak. Nasıl olsa açım lazım.
Tamam, ver, kovaya koyuyorum ben onu. Siz koyun. Nerede kovamız? Burada. Evet arkadaşlar, kovayı da gösteriyorum. Ne kaldı?
Patlıcan var, biber şey var.
Börülce var.
Börülce var. Ya sen çoktan kaybettin zaten de. Şöyle gel.
Tamam.
Bu aradan şu olca geçsin. Bir de geçsin orada bak. Bak şimdi. Bu patlıcan.
Evet, musakkalık patlıcan.
Musakka yapacağız bundan. Tabii. Ha, bak ne var?
Geldim.
Bu bu da közlemelik.
Bu közlemelik topan patlıcan oluyor.
Közleyeceksin, salatasını yapacaksın.
Oo, harika olur arkadaşlar.
Fasulyemiz bu. Ayşe Kadın.
Ayşe kadın fasulye. Oo arkadaşlar.
Biz bunu severiz. Ayşe Kadın.
Tamam. Çok harika.
Bu Ayşe Kadın fasulyesi.
Fasulyeyi de koparttık. Evet, şimdi börülce mi?
Bu küçük börülce bunun adı.
Oo, evet arkadaşlar, bu börülceyi Ege yöresindeki insanlar çok sever.
Haşlama salatası çok güzel olur.
Haş, değil mi? Haşlıyorsun, yağlıyorsun zeytinyağında.
Ee, sarımsaklı, ekşili.
Of of, sarımsaklı, limonlu çok güzel olur arkadaşlar. Biz bu yörelerde bunu çok severiz. Ama bunu bazı yöreler bunu bilmiyor börülceyi fazla.
Bak şöyle. Şöyle bak. Bak.
Oh oh abi bakar mısın ya?
Bak bak.
Yok böyle bir şey. Harika.
Bunu böyle kopardın mı haşlıyorsun.
Evet.
Yani bunu böyle koparırım.
Evet Mustafa amca, sen kazandın.
Ya daha koparacağım şey.
Kova daha var mı?
Daha vardı ama şey yapmaz zaten. Götür. Ama hangi çekiyorsun? Bak ancak yapamıyor burada. Ne çekiyorsun?
Evet. O bamya da var. Onu da koparalım.
Dur.
Arkadaşlar bamya, taze fasulye, börülce, patlıcan, kıl biber, topan patlıcan harika.
Yapamıyorum.
Yani o kadar çok çeşit var ki ben sayamadım ya. Evet.
Benim bu taş masa dinlenme yerim.
Öyle mi? Taş masa.
Ha. Semaver çayımı demliyorum.
Burada.
Ha.
Harika. Gölgelikli.
Tabii. Se semaverde
Taş masa demenin sebebi taştan. O arkadaşlar doğal.
doğal, doğadan getirdim. Doğal.
Anladım. Bakar mısınız?
Doğal taş. Doğal taş.
Evet Mustafa amca, sen iddiayı kazandın.
Evet.
Teşekkür. Baksana.
Ama iddia neydi bilmiyorum. Gömlek miydi? Çay şey miydi?
İddia neydi biliyor musun?
He.
İddia ne olsun? Ne istiyorsun?
Ya, ya siz gönlünüzde ne koparsa.
Tamam, sana e, çay ısmarlayayım. <laughs> Kahvede çay ısmarlayayım.
Tamam.
Bakın bunlar bu şekilde. Bu bunlar börülce.
Börülce.
Bu